Evet değerli engelsizandroid nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle ufak bir özelliğe bakacağız. Telegram'da uygulama kilidini nasıl etkinleştiririz ve nasıl kullanırız? Kısaca buna bakacağız. Uygulama Akademisi tarafında daha önceden Unigram üzerinde anlatmıştım. Ee, şimdi de Android üzerinde kısaca bir göstermek istedim. Uygulama kilidi e, cihazdan bağımsız oluyor. Yani sadece Telegram'a özel. Bu şekilde e, Telegram'ı direkt kilitleyebiliyorsunuz. Nasıl yapılandırıyoruz? Kısaca bir bakalım.
Uygulama kilidi kapalı.
Şu an uygulama kilidi kapalı bende. Açık buraya tıkladığımız zaman
Gizlilik ve güvenlik. Geri döndü. Resim. Uygulama kilidi. Bir parola belirlendiğinde sohbet listenizin üzerinde bir kilit simgesi belirir. Telegram uygulamanızı kilitlemek için buna dokunun.
bu sohbet, e, bu, bu kilit simgesi dediği yer arkadaşlar bizim için erişilebilir. Onu zaten birazdan göreceğiz.
Parolayı etkinleştir.
Parolayı etkinleştir diyorum. Buraya dört haneli bir pin girmemizi istiyor.
Numara çevirme klavyesi gösteriliyor.
Ben buraya kaç gireyim?
dört. Numara beş.
kırk beş kırk.
Numara çevirme dört. Numara çevirme sıfır. Numara çevirme numara çevirme klavyesi gösteriliyor.
Şimdi aynı pini tekrar doğrulamamı istiyor. Tekrar giriyorum.
dört. Numara çevir beş. Numara çevir dört. Numara çevir sıfır. Numara çevirme klavyesi gizli.
Evet, şu an itibariyle buradaki seçeneklere bakalım.
Uygulama kilidi. Geri dön düğme. Resimli düğme. Uygulamayı kilitlemek için sohbet listenizin üstündeki kilit simgesine dokunun. Geçersiz. Parolayı değiştir. Kilidi parmak iziyle aç. Kilidi parmak iziyle aç. Açık anahtar.
Bunu parmak iziyle de yapabilirsiniz ya da sadece pinle de yapabilirsiniz.
Otomatik kilit bir dakika içinde.
Otomatik kilit bir dakika içinde. Bunu kendiniz buraya gelip
Otomatik kilit. Ot bir dakika içinde kaydırıcı. Bitti. bir dakika içinde kaydırıcı.
TalkBack kullanıcıları parmağını aşağı yukarı kaydırarak buradan
Devre dışı kaydırıcı. bir dakika içinde, beş dakika için, bir saat için, beş saat içinde kaydırıcı. beş saat içinde kaydırıcı.
süreyi
beş dakika, bir dakika içinde kaydırıcı.
kendi tercihine göre yapılandırabilir.
Bitti. Otomatik kilit. Bitti.
Şurada bir şey daha var.
Uygulama kilit. Bir süreliğine görev değiştiricide uygulama içeriği. Bir süreliğine uzaktaysanız parola isteyin. Geçersiz. Görev değiştiricide uygulama içeriği. İçeriği göster, içeriği göster, açık anahtar.
Bunu kapatırsanız büyük bir ihtimal e, Telegram'dan çıktığınız zaman bildirimlerin, yani mesajların ön izlemesi gözükmeyecek. Bunu da tercihinize göre kapatıp açabilirsiniz.
Telegram. Telegram. Bu, tamam. Bu, sohbetlerinizin veya sohbet listenizin içeriğini görev değiştiriciden gizler. Ancak Telegram'da ekran görüntüsü alamazsınız. Bunun etkili olması için uygulamayı yeniden başlatmanız gerekebilir.
Evet, uygulamayı yeniden başlatmanız gerekebilir diyor.
Tamam.
Tamam diyorum.
Uygulama devre dışı bırakılırsa, uygulama parolasını kapat. Devre dışı, içeriği göster, devre dışı bırakılırsa, sohbet içeriği görev değiştiricide gizlenir. Ancak uygulamada ekran görüntüsü alamazsınız. Geçersiz.
Evet, ancak uygulamada ekran fotoğrafı alamazsınız diyor.
Uygulama, uygulama kilidi.
Şimdi şurada görüntüyü kısa bir süreliğine kapatacağım.
Geri döndü. Resimli düğme.
Çünkü geri çıkarken mutlaka telefon numaram gözükecek.
Ekran karartma etkin. Uygulama parolayı değiştir. Geri dön düğme. Geri dön düğme. Git Ömer Göktaş. Geri dön düğme. Gezinti menüsünü aç düğme.
Ekran karartma devre dışı.
Şu an sohbetlerin olduğu yerdeyim. Bakın.
Uygulamayı kilitle düğme.
Buradan direkt uygulamayı bul.
Bu düğme. Grup Uygulama Akademisi nokta bu düğme.
Gördüğünüz gibi.
Uygulamayı kilitle düğme.
Tam buraya bir ikon geliyor. Buna isterseniz direkt tıklayıp hemen hop.
Telegram.
Gördüğünüz gibi anlık da kilitleyebiliyorsunuz. Ya da zaten başlangıç süresini bir dakika ya da işte iki dakika ya da beş saat seçtiyseniz oradan da Telegram'dan çıktığınız anda otomatikman kilitlenmiş oluyor. Bakalım.
Telegram parolanız bir düğme.
Telegram parolanızı girin diyor.
Telegram geri tuşu sıfır düğme. Parmak izi düğme.
Parmak izi diyorum.
Kimlik doğrulama işlemini iptal etmek için dokun. Kimliği doğrulandı.
Gördüğünüz gibi Telegram tekrar açıldı.
Telegram gezinti uygulamayı kilitle düğme.
Şuradan bir şey deneyeceğim.
Bu düğme. Grup Uygulama Akademisi nokta com. Uygulama Akademisi nokta com.
Ekran fotoğrafı almayı deneyeceğim. Bakalım nasıl bir uyarıyla karşılaşacağım.
Yeni ekran görüntüsü bildirimi bu uygulama ekran kaydı almaya izin vermiyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıdaki e,
Geri dön düğme.
görev çubuğunda
Ana sayfa düğme. Sistem başlatıcı.
gizle sekmesini kapattığımız için uygulama ekran kaydı almamıza izin vermedi. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.